Evet, yeni bir telefon bağlantımız varmış. Soner Acar, e, yönetmen ve senarist e, bizi arıyormuş. E, hattımızda mı şu anda acaba Soner Bey?
Alo.
Alo, merhaba Soner Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, bizi aramanız çok mutlu etti. Özellikle meslekten ve e, sektörün içinden birisinin bizi izliyor olması ve telefonla bağlanıyor olması hakikaten sevindirici bizim için. Ee, bir uzman gözüyle nasıl duruyor Üniversite T V oradan?
Yani daha önce nasıl e, önüme çıkmamış e, diye kendime kızıyorum açıkçası. E, işlerimizin yoğunluğundan olsa gerek. E, oldukça çok profesyonel ve çok e, toplum yararına, özellikle öğrencilerimizin yararına işler yapıldığınızı gördüm. E, o yüzden e, bağlanmak istedim. Arkadaşlar da kırmadı. Sağ olsunlar, yayını aldılar. E,
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bizi de mutlu ettiniz.
biz teşekkür ederiz. E, bu askıda kitap uygulaması hakkında e, detaylı bilgi alabilir miyim sizden? Ben de destek olmak isterim. E,
Askıda kitap konusunu isterseniz size bahsedeyim biraz.
evet, evet.
Ee, okuyan mı olmak istersiniz yoksa e, okumaya vesile mi olmak istersiniz?
Okumaya vesile olmak isterim.
Peki, çok teşekkür ederim. Şöyle ki e, biz ta geçmişten e, bugüne kadar üniversite yıllarımızda da e, birçok organizasyonlar yaptık. Bu organizasyonlarımız şöyle oldu. E, Kanal D'de e, sahne dekor bölümünde ben staj yapar iken e, orada e, ünlü stand-upçı Ata Demirer'i ikna ettim. Kocaeli Üniversitesi'ne geldi. Orada e, bilet yerine kitap e, diye bir e, kampanya başlattık. Ata Demirer sağ olsun ücretsiz stand-up yaptı. Onu seyretmeye gelen herkes üç tane kitap getirdi. Toplanan kitaplarla bir gecede e, on binlerce e, dağlar gibi e, kitap oldu. Daha sonra bunu e, kendi memleketim olan Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesine Kültür Bakanlığı Halk Kütüphanesi açılması için aldım götürdüm. Orada Kültür Bakanlığı Halk Kütüphanesi açıldı ve şu anda ilçemizde bütün öğrencilerimiz bu Kültür Bakanlığı Halk Kütüphanesi'nden istifade istifa ediyor.
Harika. Tebrik ederim.
Ee, istifade ediyor. Evet, daha sonra e, sağ olsun Rafet El Roman bize destek oldu. Rafet El Roman'la Diyarbakır'ın Kulp ilçesini açtık. Sonra rahmetli Dilberay'la, Engin Nurşani ile Ankaralı Yasemin ve Latif Doğan'la yerel konserler düzenledik. Cezaevlerine, ilkokullara kitap temini sağladık. Ve e, böylelikle Bir okuma ve okutma duyarlılığı ve kampanyası başlatmış olduk. Şimdi de bulduğumuz ilk fırsatta, aslında televizyon işleri öyle kolay işler değil, çok zor işler. Zoru başararak yine bir eğitim kanalı oluşturmaya çalıştık. Özellikle de Üniversite T V'yi oluşturmaya çalıştık. Şimdi de kitaba erişemeyen dezavantajlı gruplar için bir askıda kitap kampanyası düzenledik. Yani askıda kitap olayı zaten toplumumuz bilir bizim, askıda ekmek, işte askıda yemek kültürü bizim toplumumuzda olan ve bize özgü güzel bir hareket, güzel bir sosyal sorumluluk ve duyarlılık projesi.
Evet.
Bizi arayan ünlü iş adamları, belediye başkanları, yine birçok akademisyenler gönlünden koptuğunca askıya kitap bırakıyor ve onu almak isteyen öğrenciler bize ayrı bir telefon hattından, zaten tüm gün o telefon numarasını ekrandan kaldırmıyoruz. Oradan bizi arıyor. Telefon numarasını veriyor, mail adresini veriyor, adresini veriyor, bulunduğu bölgeyi bildiriyor. Daha sonra bu kitaplar paketleniyor. Kesinlikle ücret alınmaksızın onlara gönderiliyor ve onlardan tek isteğimiz, bizim isteğimiz, bağışçıların da talepleri, o kitapları okumaları, o okudukları kitap içerisinden en azından üç beş cümleyle hayatına bir şeyler katması, kendini geliştirmesi, kültürlenmesi, bilgi dağarcığının artması, okumasının gelişmesi. Yani okumanın o kadar çok faydası var ki saymayla bitmez.
Kesinlikle katılıyorum.
Buna vesile olmak istiyoruz. Sizin de gerçekten bu duyarlılığa katkı sağlamanız bizi mutlu eder.
Seve seve, özellikle e, ülkemizdeki bu e, okur okurluluk oranının düşük olmasından dolayı e, sizin böyle bir girişimde bulunmanız, buna ön ayak olmanız gerçekten takdire şayan. E, umarım okurluluk oranımızın yüzdeliğini yukarı çekeriz hep beraber.
Umarım, umarım inşallah. Ee, Peki e, ne kadar askıya kitap asalım e, Sayın Yönetmenim?
E, on numarayı arayayım ben, arzu ederseniz. Hani böyle e, ayrı açık yapmayalım.
Olur, olur. Tamam, o zaman adeti daha sonra bize bildirirsiniz.
Tabii.
Ee, bu duyarlılığınız için size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, şimdiden e, kitaba erişecek öğrenciler e, adına e, çok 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 teşekkür ederim. Biraz da sizi tanıyalım. Siz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki Soner Acar ben. E, iki bin altı yılında tiyatro hayatına amatör olarak başladım.
iki bin dokuz ve iki bin on yıllarında profesyonel olarak devam ettim ve iki bin on dörtte kamera arkasına geçtim. Almış olduğum yönetmenlik eğitiminden sonra kendi yazıp yönettiğim Millet Korktu filmini iki bin on altıda vizyona koyduk. Ee, zor bir süreç oldu, kolay bir süreç değil. E, ardından e, birçok proje yaptık. Birçok yapımcılarla, e, yönetmen arkadaşlarımızla bu yolda yürüdük. E, maalesef ülkemizde e, sinema sektörü e, biraz zor, çok kolay değil. E, bu işi yapmak istiyorsanız sponsorlarınız olması gerekiyor. E, birilerinin, e, özellikle devletin bunu fonlaması gerekiyor. E, devletimiz de sağ olsun yetişebildiği kadar yetişiyor. Güzel projeleri ayıklıyor ve onları desteklemeye çalışıyor. Şimdi maalesef bildiğiniz üzere pandemi girdi araya. E, bu pandemiden dolayı birçok sektör gibi, e, sadece ülkemizde değil, dünya üzerinde birçok sektör ve sinema sektörü de oldukça kötü etkilenmiş durumda. E, bu bakımda e, aşının çıkması için dua ediyoruz. E, pandeminin geçmesi için dua ediyoruz. Hem e, ben burada özellikle şunu altını çizmek istiyorum izninizle. Çok alakalı, çok alakadar olmayacak belki ama sağlık çalışanlarımıza e, ben gerçekten onları cephede bir asker gibi görüyorum. Onlar bizim savunma hattımız. E, onlara bu vesileyle, sizin vesilenizle çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. E, onlar harika bir insan. E, biraz e, üzgünler, insanlarımız e, kurallara itaat etmiyor diye. E, ama onlar bizim cephedeki askerlerden farkımız yok. Son savunmamız. E, onlar e, bizim için önemli. Asla bırakmasınlar, vazgeçmesinler. E, bununla alakalı umarım e, pandemi yakın zamanda bitecektir. E, ve Allah'ın izniyle herkes işine gücüne devam edecek diye düşünüyorum.
Evet, ben de size çok teşekkür ediyorum Soner Bey. Ee, yayınımıza katıldığınız için e, bizi mutlu ettiniz. Ee, iyi akşamlar dilerim.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.